Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir şey yapacağız. Şimdi YouTube'da gaza getiren müzikler diye bir şey var herhalde. Gaza getiren müzikler yazıyorsunuz, çıkıyor. Bakalım işe yarayacak mı? Gaza gelecek miyim? Şimdi giriyoruz YouTube'a. Gaza getir, gaza <laughs> yazıyor. Hemen. Ah, gaza getiren müzikler, şarkılar mı, müzikler mi? Tamam, müzikler. Bir buna bakalım tabi. Hiç sanmıyorum bunun gaza getireceğini. Tamam, bunu bir deneyelim. Hadi bakalım. İnşallah işe yarar. Yani kazanırsam tamam. Kazanırsam bu şarkıya like atacağım. Kazanmazsam dislike atmayacağım. Dislike atmayı sevmiyorum. Evet, hiç gaza getirmiyor. Oyunun sesini mi kıssam? Ha, oyunun sesini baştan Brawl Stars'a özel kısmalıydım. Neyse. Yani şarkı yaşlı dede şarkısına <laughs> benziyor. Dadi dadi da dadi de. Bunu beğenmedim. Oo! Oo! Gaza geldim. Vallahi gaza geldim. Arkadaşlar, bu şarkı işe yarıyor mu? Bu arada beğendiğiniz şarkılar olursa her şarkının ismini göndereceğim. İşe yarıyor. Uf, ah be! Konuşmayacakmışım demek ki. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Bağırmalı mıyım? <laughs> Evet, işe yarıyor. Hadi. Güzel güzel. Ver ver. Tamam. Gaza gelmezsem gaza geldiğim şarkıları çalacağım. Tamam, bu şarkıya like atacağım. Vallahi gaza geldim. Arkadaşlar. Ben öyle kolay kolay kazanmam da. Tamam. Bakalım bu.
Ya. Hayır. En iyi kavga sahne. Arkadaşlar bunu siz istemezsiniz. Tamam, ben bunu biliyorum. Neymiş? Evet. Hadi bakalım bu işe yarıyor mu? Bunu biliyorum ama bir deneyeceğim. Hiç oyun oynarken dinlemedim bunu. Again, again, again. Araba oyunu oynarken işe yarar bu. Ya yine oyunun sesini unuttum. Amber var. Again, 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 again. Pıttıka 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 ne ya? Tamam, bunu beğendim. Zaten buna like attım. Ya öncekinden daha güzel diyebilirim. Efsane. Tamam ya, bu şarkı bende. Again, again, again. Şimdi vallahi gaza geliyorum ama Cin ultisini atacak diye korkuyorum. Tamam. Oğlum pas pas. Ya ben nereye fırlıyorum? Aa. Bu arada Kuzey Patron'u izlemeyi unutmayın. Kendisi yeni video çekti. Evet, az önceki şarkıda gaza gelip de bu şarkıda gaza gelmememe şaşırdım. Şimdi bir oyunun sesini kısalım. Bilmeyenler şuradan kısılıyor. Tamam. Yani daha güzel bir şarkı istiyorum. Again again güzel de ben gaza gelmek istiyorum ya. Bu neymiş? Oha, canlı. Ne yazalım? <laughs> Canlı yayında. Bu şaka gibi. Yorum yaptım. Tamam, benim gerçekten gaza geldiğim şarkılardan birini açayım mı? Önce şuna bakayım.
Bakın YouTube benim işim. Berkcan Güven'in şarkısı. Yani bunu beğeniyorum yani. Bunu çalalım. Hadi bakalım, inşallah gaza geliriz. Gaza gelmek istiyorum yani. Kupa kasmam gerek. Bir de aynı zamanda ya Kuzey Patron'a Pem çıkmış. Delirdi, havalara uçtu. Ne çıkacak? Ne yapacağım? He, büyük kutu. Hadi bakalım. Tam başlayınca.
Rain her yere yazdım.
Hadi yazdım.
Üstünü sildim attım.
Üstünü neyse siz dinleyin hadi.
Hakkında ben hep yanıldım. Ey Enes'im nasılsın? Bu Çengel Express. Biz gelince sesini kes. Yusuf'a yeni bir isim bulalım. Rain Man'e geri vites.
Hadi bakalım. İnşallah gaza gelirim abi.
Prim yap sen ey. Yeşil ışık yanar mı? Söyle sırada kim var Rain?
Yalnız geleceğim galiba gaza.
Baturay anar mı? Cumali Ceber gerçek mi? Yoksa bu bir fan art mı? Aman dayak değil atsan söyle seni takar mı?
Diyorum da hadi bakalım.
Bana bir bak ve bunu bir tat. Karşında ben edebiyat. Video matematik gibiydi, gerekmez edebiyat. Trendlere çıkamayan çekti tepki videosu. Azıcık içerik üreten lan YouTube'un fiyaskosu. Şimdi top başımda, kullanacağım free kick. Orkun kalede, durumun çok kritik.
Güzel güzel.
Taktım 90'a, sonun oldu kalelik. Çalmaya devam, bas
Aa, şut çekiyordum.
benim işim. Benim işim.
Hadi yapacağım be. Hadi pas ver, pas ver. Deli misin? Güzel biri, güzel güzel. Ah, ah, oh, oh, oh. Oh, yalnız vallahi gaza geliyorum.
Bu benim işim. Evet, Berkcan'ın işi. Evet arkadaşlar, bu şakaydı. Şaka. En sevdiğim kardeşim FC Muhammed.
Ne şakası ya.
Efe Uygaç buradan yürü yallah Arabistan'a.
Yallah Harekistan'a. Evet arkadaşlar, yallah Harekistan'a.
Furkan Çavuş. Bu diz. Furkan Çavuş bilmeyen. Ben size diss atmıyorum.
Hadi bakalım. Yani zıplamayacağız böyle yerlerden.
Bazılarının Fatih tek tuşa bakar günün.
Aa!
Seni ilk baynadığımda nasıl geçmişti günün?
Yok yok, gaza gelemedim.
Planları çöpe at, BG bozar oyunu.
Yani tamam, bu şarkı güzel. Dislike atılacak şarkı değil de. Ne bileyim ya şimdi. Evet, bir montaj daha. Evet arkadaşlar, ne oluyor ya? Heh, evet arkadaşlar, bu şarkı çok güzel. Bu şarkı baya güzel yani. %100 gaza gelip kazanacağım. Bu sefer eminim. Bu şarkı favorilerimden biri çünkü. Ben susuyorum, siz dinleyin.
Arkadaşlar benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Ah be. İyi çıktım yalnız. Şu an kendimi çok gururlu hissediyorum. <laughs> Bir şarkı gurur verici. Tamam. Ah! Ah, hadi hadi be, hadi hadi hadi. Hadi geri çek topu. Oh be. Güzel güzel. Alacağız bu maçı. Karl yok Allah'tan. Karl fenaydı. Hadi pas ver. Aa, pas vermiyor adam ya. He, adam akıllı. Aa, ya yani hep vallahi çok sinirliyim he. Zaten yürüyemezdim. El Primo olacağım da. Hadi. Oo. Hadi alacağız ya, bu maç bizde. Bir gol de ben atsaydım güzel olurdu. Ama neyse yine de 1000 tane pozisyona çıktım. Yes! <laughs> İşte gaza gelmek budur ya. Evet gerçekten. Bu şarkı beni gaza getirdi. Şimdi video neyse bir şarkı daha bakalım. Valla ben bir montaj yapayım. O biraz 3 maç kazanayım. Sonra büyük kutuyu açarken sizlerle birlikte olalım bakalım.
Evet arkadaşlar, iki maç kazandık ve sonunda beklediğimiz yere geldik. Önce bir şunu yapalım. Kime yapalım? Aa, görmedim. Kime yaptım? Rico'ya mı? Heh, tamam. Arkadaşlar bence çıkmayacak. Çünkü hep kutu açıyorum, çıkmıyor. Bu sefer yani çıkmaz bence ama yani inşallah çıkar çünkü siz görüyorsunuz. Yok, çıkmadı. Yanıp sönmediği için çıkmadı arkadaşlar. Ya bir görev daha yapayım mı? Neyse, yapmayayım. Yok, vallahi yapmayayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.